Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda soru işareti, soru işareti var ve Baba Pro Bise var. Hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen geçiyorum. Harika başladık.
The best brawlers make the best teams.
Hmm. Arkadaşlar bizim şöyle bir planımız var. Eğer ki canlı açma, canlı yayın açma uygulamanı bulabilirsek canlı yayın açacağız arkadaşlar YouTube'da.
Assault!
Ondan yani bulabilirsek arkadaşlar uygulamanın adını söyleyeceğiz. Size vereceğiz arkadaşlar. Sonra siz de oradan girersiniz. Biz canlı yayınlarımızı izlersiniz arkadaşlar. İnşallah çok eğlenirsiniz. Burada Baba Pro B S ve Baba Pro B S çok güzel bir gol attı.
It's time for some action.
Tutacaktım aldı. Lan lan lan, Dynamite aldı topu. Sen dur lan Kaan. Kaan sen dur. Bunu izleyiciler için yapacağım. Lan senin. Geriye geliyor. Al lan topu. Geliyorlar geliyorlar. Çok güzel bir taktik. Lan lan lan. İnternet internet ya. Gidecektim gol atacaktım ya.
Okay, challenge accepted.
Geliyorlar mı? Geliyorlar. At şunu.
Enjoy it while you.
Hadi git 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 yaparsın. Aga be.
It's time for some action.
Aa, ikisini birden kırdım. Gol mü? Değil be. Aynen aynen. İleri geç, içe geç, içe geç. Şurasına geç. Oynadım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bapiro B S bu senin hakkın. Gol be. Bapiro B S bana attı, ben ona attım. Çok güzeldi be.
It's popcorn time.
Tekrar oynaya bastık arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olun. Artık bu videolarımız çok izlenemiyor. Lütfen kanalımıza like atıp abone olun arkadaşlar. Videolarımızı izleyin arkadaşlar.
Stack
Sen bizi arkadaşlar siz bizi daha çok mutlu ederseniz ben sizin için daha çok video çekerim. Ve sizi mutlu ederim. Abu abu. Bak bro bese. Hayır ben böyle işin tamam mı ya? Geliyor geliyor.
How do I look?
Çok iyi çok iyi çok iyi. Hadi.
My foot, your face, it's on.
Aga be olmadı. Allah Allah. Ya hayır ya.
Again, my
Bu nasıl iş kardeşim ya? Haydi gol be. Gol. İlk o tarafa atmışım.
assault buttery.
Normalde onları kullanacaktım arkadaşlar topu. Onlar artık. Geliyorlar. Lan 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 kullan şunu.
You're so
Geliyorlar. Saldırın. Çok iyi çok iyi çok iyi. Geldim yardıma.
pop and chop.
Çok iyi çok iyi.
Enjoy it while you
Hayır hayır hayır. Kesin. Bana sırada sen oraya koyuyoruz. Bir tane daha.
Free refills on foot punch. All right, impressive.
Bir bir ya.
Free refills on foot punch.
Bekleyin bekleyin. Bekleyin. Haydi.
Is on!
Haydi. Haydi soru işareti. Yaparsın. At golünü. Gol. Gol be.
I'm popping off, losers.
Çok iyiydik beyler. Like atıp abone olun. Efsanevi Gelsin.
Legendary.
Efsanevi geldi. Yemin ederim efsanevi geldi. Demek ki like atıp abone olmuşlar. Arkadaşlar, şu an bizi izleyenler, bize like atıp yorum yapanlar, bizim kanalımıza abone olanlar için bu kutuyu açıyorum. Onlara gelsin. İnşallah kural çıkar. Şansımıza yıldız gücü çıktı. Fark etmez. Şansımız şansa çıkar. Nerede bizim çocukluğumuz? Kolun güçleri, kolun güçleri olsun. Haydi devam edelim.
Okay, challenge accepted.
Nasıl geldi ya? Ben ekran test olmuş.
Total Space Ranger. Launching into battle at warp speed.
Arkadaşlar diyelim ben bir milyon abone oldum. Bana para geldi. Ben giderim o parayı kendime gider. Bilgisayar almış, sizlere çok güzel şeyler çekerim arkadaşlar. Bilginiz olsun. G T A, M T A falan her şeyi çekerim ben size.
Pop and chop.
Siz ne isteyin ben onu çekeyim. Hop Mortis sen nereye? Kaçak yolcu. Kaçak yolcu geliyor mu? Mortis bende.
You're so corny.
Tamam git git oradaki. Alırsın alırsınız. Çok iyi çok iyi.
Ha ha! It's time for some action.
Geliyorum yardıma. Ultim var. Tamam ilerleyelim ilerleyelim. Ultim var.
Uh, back!
Gol atın. Yes be. Çok iyisiniz.
My foot, your face, it's off.
Çok güzel. Hayır hayır. Yanmayın yanmayın.
You believe it?
Hayır hayır hayır. Gol be. Bapiro B S'de gol attı. Amen. Çok güzel.
Woo! Back run!
Bakalım. Aha. Kanalımıza like atıp abone olanlar için teşekkür ederim. Olmadı. Diğerine nasıl efsane gelmişti arkadaşlar. Spike alayım. Başlayalım. Bir dakika. Etkinliğe bakacağım.
So many specimens to discover.
Ha kulüp. Aa, abone olup like atınca efsaneleşiyorum. Oo.
Are we done yet?
Oy! Bapro versus Lumi.
Herkes ağlasın. Evet. İzleyicilerimiz ve bakalım. Ömer ve ekibi yolda kalmasın ve izleyicileri. Başlayalım. Oo, Crow. Crow, Limi, Spike. Güzel. Net yendik, net. Net böyle. E çok kolay, çok kolay gol atıyorum. Ama Baba Pro B S ve soru işareti arkadaşımız olmasa nasıl yaparız? Arkadaşlar size bir şey açıklayayım. Mio B S hesabını kaybetti, bir şeyler olmuş arkadaşlar. Ondan soru işareti soru işareti arkadaşlar. Artık yani en eski adıyla şey diyeceğiz. Halil Çınar diyeceğiz. Eskiler hala unutulmadı. Olmadı. Lan. Ne seçsek? Babro P Z. Ay Bapro B S. Şey seç ya, Scratch Scratch. Bütün efsaneler beraber olsun. Scratch'ı var mıydı Bapro B S? Tamam. Tamam arkadaşlar, hemen başlayalım. Oo, şunları almamışız. Knockout oynayalım mı? Bence Knockout iyidir. Hemen başlayalım.
All aboard the pain train! Woo-woo!
Oo, üç efsanevi yan yana diyecektim.
Brawn and beauty.
Bir anda Ender geldi içeri. Hadi o. Kostüm güzelmiş Ali Çınar. Oo, rakipleri ne? Oo, iki Lumi. Çanda şey ya, adını bilmiyorum. Alırız biz. Kendimize güvenelim. Yapabileceğimizi düşünelim. Biz her türlü her şeyi alırız. Şu sıkıntıyı yapayım ben. Seni şöyle alalım. Lan! Nasıl? Nasıl oldu lan o bana? Tamam. Şimdi ciddi oynayalım. Biri şurada, biri şurada. Dikkatli ol. Hadi Çınar.
Tamam, o buradan gelecek. Yolu kapattım. Çok iyiyiz. Böyle devam. Um, yer altından çıkarız biz. Şurada olabilir. Haydır oğlum sen. Ben oraya bakıyorum, sen oraya bak. Bağ provesi. Sanki şurada gördüm ama. Ben buraya bakacağım. Burada değil. Kesinlikle şurada. Nasıl lan? Lan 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 şurada. Şurada. Bağ provesi, sen şuradan git. Sen şuradan git. Sen, sen alttan git. Lan. Lan bir tane bir tane. Çok iyiyiz be. Çok iyiyiz. Bir anda orada çıktı. Görmüştüm, bir anda orada zıplama gücünü kullandı. Şöyle ödüllerimizi alalım. Bin altın da geldi. Açak mı? Yok, toplayak dört yüz. Arkadaşlar Brawl Stars'da o lafları toplayacağız. dört yüz kırka kadar gideceğiz. Oradan o şeyi alacağız. Spike'a devam edelim.
Fully buffed and ready to launch in T minus five.
Oy. Çok iyi. Bir kişi bir şey yazmış. Ömer Bey, mod ne olsun? Arkadaşlar ben yemek yiyeceğim, geliyorum. Tamam tamam. Aga be. Jolly Erkan'ı özledim. Keşke yanımızda olsaydı. Başlayalım Halil Çınar. Arkadaşlar size iyi bir haberim var. Miyav V S geri dönüyor. Hesap bulunmuş arkadaşlar. Miyav V S gelsin şimdi. Ona geçeceğiz. Şimdi o soru işareti soru işareti olan aslında Miyav V S arkadaşlar. Şimdi Miyav V S hesabına geçecek. Kaybolmuş geri bulmuş arkadaşlar.
Haydi bak. Miyav V S geliyor. Hı? Ha, Miyav V S. Tamam, başlayalım.
Let the carnival of carnage begin.
İnşallah güzel geçer arkadaşlar maçımız. Çünkü artık iki kişiyiz. Yanımıza kim gelir bilmeyiz. Hala iki kişiyiz. O zaman başka bir mod seçelim arkadaşlar. Hesaplaşma seçelim. Birisi mi davet etti burayı? Lan!
Din din doll, o rap é o som.
Videoda Erkan geldi. Arkadaşlar. Hemen. Hemen. Lan yanlış yazdım. Tamam, devam edelim. Aralardan şu mu oldu acaba? Hoş geldin. Hmm, ne yazacak acaba? Yapacağız. Hoş buldum. Babam internet satın aldı. Artık hep oynayacağız ama ben ödev yapacağım. beş altı tur ama. Tamam, iki tur atarız o zaman.
Din din doll, o rap é o som.
Hemen başlayalım.
Let's go kick some.
Videoda Erkan sanırım artık gene aramıza dönüyor ama arkadaşlar hep böyle olacak. Ödevleri falan varmış arkadaşlar. Yurt dışı ödevleri falan daha yeni taşındı ya. Zorlanabiliyordur o harflerde. Ondan dolayı ödevlerini çalışmaları gerekiyor. Diyelim kulüp, maç bitsin kulüpten deriz arkadaşlar. Hangi ülkeye falan gittin deriz.
Hayır, bir kişi, bir kişi. Fokus fokus. Bir kişi geliyor. Gelsin. Gelmiyor ya. Gel lan bir kişi. Gelmiyor. Hesaplaşma açalım, hesaplaşma. Çıkın oradan. Hesaplaşma açalım. Oo, Miyavese. Sen de hoş geldin. Bir dakika, benim Ece Erkan'a bir sorum var. Bir dakika. K. Bir şey yazmış. Önce Almanya'ya gittik. Ama harfleri öğrenemedim. Babam da dedi Azerbaycan'a gidelim. Biz de Azerbaycan'dayız. Evet arkadaşlar, Azerbaycanlara selam olsun buradan.
Só mais uma roda! Bora ver quem cai primeiro!
Eğer ki bizi Alman Almanya'da da izliyorsa selam olsun onlara.
We can do this! Selam olsun.
Ama izlemiyordur kesin Almanlar çünkü bu videoyu kendi YouTuber'larını istiyorlardır. Haydi başlayalım. Arkadaşlar yorumlara yazın. Siz hangi takımlısınız diye. Benim takımlı olanları kalp atacağım. Benim takımımda bilmiyorsunuz. Daha belki ben Sivas Spor tutuyorumdur. Belki başka şey Süper Lig'dekilerini tutuyorumdur. Ama bütün her taraf, bütün her taraf. Oh, Miyavese.
Let's go!
Let's go. Gel gel gel. Saldırın saldırın saldırın. Ateş serbest. Lan lan lan. Kaç kaç. Kaçma operasyonu, kaçma operasyonu. Gelsinler gelsinler.
Let's go!
Hayır. Ah. Asla. Hayır, öldüm. Çok iyiyiz, çok iyiyiz.
Let's go!
Ya V S hepsini aldı. Bir tek benim sıfır yüküm olacak. Zaten ben uzaktan sonra. Oo, kaç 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 kaç. Direkt gittim lan o kulesine. Ne başı sonradan git tam çekeyim. Edgar'a saldırmayalım. Edgar'a sakın yaklaşma. Süper şarjı var adamın. Lan lan lan. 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 Kaçmalıyım. Burada saklanacağım. Atış serbest, atış serbest. Aga be. Nani oraya saldırmasaydı olmazdı. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza katılıp abone olmayı unutmayın. Bugün Cadı Erkan yanımıza geldi. Mia ve senin hesabı geri döndü. Ben kulüpten. Çok güzel geçti bugün arkadaşlar. Kanalımıza katılıp abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Unutmayın arkadaşlar. Videomuzu izleyenler için çok teşekkür ederim. Bay bay. Görüşürüz.
Kulübü niye göster?